Beyler selam. Uzun süredir video atmadığım için özür dilerim. Sizin için hazırladım bayağı bir şey. Bu Country Ball videosu için. Bu arada seriye baştan başlıyorum ona göre. Tam başlıyorum. Azerbaycan ne yapıyorsun burada? Geziye çıkmıştık biz de. Nereye? Siz? Biz Ermenistan'ı trollemeye gidiyoruz. Oğlum çocuklara tehlikeli olmaz mı? Ben de Yunanistan'ı trollüyordum. Duyduğuma göre bugün Yunanistan Ermenistan'ın evine gidiyormuş. Kanka o zaman beraber duralım. Safevi burada ne yapıyor Azerbaycan? Osman amca sakin sakin. Benim babam o. Üf, tamam. Şimdilik kabul. Ver bu arada bir dakika kestim videoyu. Siz bilmiyorsanız bu Güney Azerbaycan. Bu Güney Azerbaycan. Bu Güney Azerbaycan şimdi. Bu ise Nahçıvan. Bu da Göyçe Zengezur bildiğiniz gibi. Türkiye'nin ise KKTC'yi biliyorsunuz. Kuzey Kırım, Güney Kırım. Tamam devam. Kanka o zaman ne yapacağız? Şimdi troll malzemelerini nereden bulacağız? Kanka troll dediğin onlara şöyle diyeceğiz, tamam mı? Kanka ne kadar sessiz söylüyorsun lan, duyamıyorum. Kanka tamam söylüyorum. Nahçıvan. Efendim KKTC. Kanka oyun oynayalım mı? Dur bir konuşmaları bitsin babalarımızın. Tamam. Kuzey Kırım. Efendim abi. Sana tehlikeli olabilir. O yüzden bize tehlikeli olabilir. O yüzden Nahçıvan abin ve en iyi arkadaşım, en iyi arkadaşlarından birisi Göyçe Zengezur da gelecek. Beraber evde toplanacağız.
Abi peki ya neden öbürleri gelmiyor? Onlardan izin alacağız. Onlar trolleyecek ya. Neden Güney Azerbaycan abiyle Güney Kırım abi de gelmiyor? Onlar da onlarla gidecek ya. Bu arada KKTC bizim eve gidip oynayabilirsiniz. Evet, bizim eve gidip bir oynayın. Kanka bizim eve geldik ya şimdi benim abimin ve Kuzey Kırım'ın yatağını göstereyim mi? Üçümüzün de yatağı kendimize özel şeylerle dolu. Tamam, gidip bir bakalım. Kanka yatak odasına geldik. Yani çocuk odası. Kanka bu benim yatağım. Senin üstünde olduğun abimin ve bu da kafam karıştı. Bu da Kuzey Kırım'ın yatağı kanka. Kanka bir de parkur yapacağız, tamam. Ta benim yatağımdan abimin yatağına atlamaya çalışacağım. Yani çocuklara bir şey yapmadan. Kanka bu beni zorlayabilir. Kanka çünkü bacağım ağrıyor kanka. Kanka sanki bizde farksız boyun ağrısı dolu. En son Güney Kıbrıs'la o yüzen Kıbrıs'la kavga ettiğimde boynumu kırıyordu az kalsın. Boynum ağırdı baya bu günden beri. Kanka biliyor musun? Ne diyeceğimi unuttum be kanka. Ha, hatırladım. Kanka ben ise keşke o Artsakh Cumhuriyeti'ne gücüm yetseydi. Kanka bacağını ağrımasa sen güçlüsün. Beni yeniyorsun. Ben bir kere hatırlıyorum. Amcalarımın içinden geçmiştim. Türkmenistan amcamı dolabın en üstünden Özbekistan amcanın üstüne etmiştim lan. Kazakistan'ı çizik manyağı yaptım. Öyle bir cırdım ki Kazakistan amcayı.
O günü unutamıyorum kanka. Hastaneye gitmişlerdi lan. Kanka. Ben yani senin eşit güçsem bacağım varmasaydı yani ben o Artsah'ın içinden geçerdim. Kanka Artsah değil de sen bir Dağlık Karabağ'ın içinden geç. Aha, hep Dağlık Karabağ'la Artsah aynı şey değil mi? Yok kanka. Artsah Dağlık Karabağ. Dağlık Karabağ ise Karabağ oluyor. Tamam ya. Kafam karıştı. Kanka Karabağ aynısını yapacağım. Sen izle ve gör. Bir bakalım. Şimdi en iyi atlamayı yapan kazanır. Kanka bak nasıl atladım. Kanka helal olsun. Ben bile zor atlıyorum. Kuzey Kıyım kanka, keşke ben de abileyim gibi yapabilseydim. Evet ben de öyle istiyorum. Zengezur. Ne konuşuyor bunlar? Bizim gibi olmak istiyorlarmış. Büyüsün güçlensin yaparlar. Tamam. Sıra sende. Kanka. Senin bir turun daha var. Benim yatağımdan abiminkine atlayacağım. Tamam. Kanka zor da olsa atladım. Sıra bende kanka. <laughs> Kanka bak atladım. Helal olsun kanka. Teşekkür ederim. Kuzey Kırım'la Zengezur. Zor da olsa ikiledik. Hilecilik diye buna denir. Kanka ikinci turum. Tamam. Kanka atladım. Sizin ikinize de çikolata alacağım. Teşekkürler abi. Kendi hakkınızı kazandınız. Siz orada ne konuşuyorsunuz? Diyorum ki korkuyor musunuz? Üstünüzden geçiyoruz ya. Vallahi çok korktuk. Eğer Kuzey Kıbrıs abiye yardım etmeseydik bizim üstümüze gelirdi. Beşiği kırardı. Neyse. Babalarım acaba ne yapıyor? Kesin Ermenistan'la Yunanistan'a. <laughs> Babalarım, abilerim evlerine sızdık onların. <laughs> Bizans'ı da korkutacağım şimdi ben.
Kanka Ermeni krallığı da geliyormuş. İçlerinden geçtik. Şimdi evlerine bin bir türlü tuzak kuracağız. Ardından da kaçacağız. Tamam. Beyler tuzaklar bunlar. Tuzak mantığını söyleyeyim. Burası arka bahçe kapısı ya. Burada bir tane taş var. O ikisi, onlardan birisi takılacak burada. Ardından da tırmığın o uç tarafına basacak, supası ona vuracak. Onlar da yardım istemeye giderken bu harflere takılıp kafalarını buraya çakacak. Görüşürüz.